Oğlum neredesin ya? Oğlum nereye kayboldun oğlum? Kerem, Kerem komiser oğlum yok. Kerem çabuk kalk, oğlumu bulamıyorum. Gitmiş, nerede olabilir bu? Kerem oğlumuzu bulamıyorum. Uyanman lazım. Kerem nerede bu çocuk? Nerede? Kerem sana diyorum Kerem, uyansana. Oğlumuz yok ortalıkta.
Ya ne oluyor ne? Oğlumuz mu yok? Oğlumuz nasıl yok ya? Nereye gitti hanım? Nereye gitti hanım oğlumuz? Nereye gitmiş olabilir? Allah Allah. Parka baktın mı? Okula gittin mi? Okulda olabilir.
Ne, ne okulu Kerem ya? Bugün günlerden pazar. Dışarı çıktım. Parkta oynuyordu, yok. Okula gitmiş olamaz. Arkadaşlarını aradım. Onlarla da birlikte değil. Nereye gitmiş olabilir bu çocuk? Çok merak ediyorum. Çok korkuyorum. Çok.
Hanım, hanım. Ben galiba biliyorum ne olduğunu. Hain mafya oğlumuzu kaçırmış olabilir. Geçen beni telefonla tehdit etmişti. O yapmış olabilir hanım.
Ne demek ya? Ne demek mafya kaçırmış olabilir oğlumuzu ya? <laughs> Oğlumu kurtar Kerem. <laughs>
Sen merak etme hanım, sen merak etme. O mafyadan oğlumu alacağım ben. Oğlumu kurtaracağım. O kötü mafya gününü görecek. Tüm polisleri seferber edeceğim bu durum için. Ben gidiyorum şimdi hanım, tamam mı? Oğlumu kurtaracağım, sen merak etme. Polis merkezine gideceğim. Tüm polislere anons geçeceğim.
Ya bunlar kapıyı açık unutmuş ya. Ulan benim gibi kötü insanlar girer böyle. Bunlar bilmiyor mu? <laughs> Acaba neredeler bunlar? Kaçırdım. Haberleri yok. Kerem komisere bir tane teklif yapacağım. Kabul ederse çocuğunu kabul... Kerem komiser, Kerem komiser, kapı açık, aşağıdayım, aşağı gel.
Hayatım sen burada bekle. Ben bakacağım aşağıdaki kim, tamam mı? Bir şey olursa saklan. Ben tüm polis bir şey olursa saklan. Tüm polis arkadaşlarıma haber ver. Zengine fakire de haber ver, tamam mı?
Tamam aşkım tamam. Sen dikkat et. Oğlumu bana getir lütfen aşkım. Lütfen. <laughs>
Tamam tamam sen merak etme. Oğlumuzu getireceğim. Haydi hayatım sen de dikkat et. Ben iniyorum aşağıya. Kim gelmiş bakacağım, tamam mı? Bakalım kimmiş o? Ulan göstereceğim lan size. Lan göstereceğim. Lan sen kimsin ha? Sen kimsin? Oğlumu sen mi kaçırdın? Söyle bana. Söyle bana.
Evet Kerem komiser, evet. Oğlunu ben kaçırdım. Eğer oğlunu kurtarmak istiyorsan benimle anlaşma yapacaksın ve kimseye haber vermeyeceksin.
Lan ne anlaşması oğlum? Ben polisim lan. Sizin gibi mafya bozuntularıyla anlaşma yapmam ben.
O zaman oğluna elveda de Kerem komiser. Ya anlaşmayı yaparsın ya da oğlunu bir daha asla ama asla göremezsin.
Tamam tamam söyle.
Oğluma bir şey yapmayın yeter. Ne anlaşması? Ne istiyorsunuz benden?
Polis olarak bizim mafya görevlerimizi yapacaksın. Yani sen de bir mafya polisi olacaksın Kerem Komiser. Bizim adamımız olacaksın. İçeride dışarıda bize yardım edeceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam tamam kabul ediyorum. Ne zaman nerede? Nasıl isterseniz. Ama önce oğlumu verin bana. Önce oğlumu.
Oğlunu ilk görevini yaptıktan sonra vereceğiz Kerem Komiser. Önce sen bir mafya ol da ondan sonra saat üçte yarış parkına gel.
Bak velet. Baban geldiği zaman sakın konuşmayacağım. Eğer konuşursan babanı da seni de yaşatmayız, anladın mı?
Tamam abi, tamam abi, konuşmayacağım. Babama bir şey yapmayın. Bana da bir şey yapmayın.
Sessiz olun lan. Kerem Komiser geliyor. Konuşmayı bana bırakın. Her şeyi yapacağız. Kerem Komiser artık bizim adamımız. Oğluna da zarar gelmeyecek, anladınız mı? Anladık efendim, anladık.
Oğlum orada silah dayamışlar başına. Ne yapmam lazım? Keşke destek çağırsaydım ya oğlumu vururlarsa? Hayır. Ben dayanamam o acıya. Ulan mafya. Ben size göstermez miyim? Şu iş...
Ya Talha'yı kovalıyordum. Ondan sonra köşeye sıkıştırdım. Dedi e, silahı bırak teke tek çıkalım kavga edelim dedi. Bıraktım. O sırada o silah çekti bana ve ateş ederken Arda araya girdi. Arda vuruldu. Ondan sonra Arda mezara düştü. Mezarın üstünü de obsidyenle kapayıp kaçmışlar. Neredeler bulamadım. Arda'yı da çıkaramadım. O yüzden yardımın lazım bana, yardımın.
Ne diyorsun sen Kerem komiser, ne diyorsun? Arda nerede? Hırsızlar nereye gitti? Tamam Kerem komiser, ben onları yakalarım. Arda'yı çıkarmanın bir yollarını bul Kerem komiser. Haydi ben gidiyorum şimdi Kerem komiser onları yakalamaya, tamam mı? Haydi Kerem komiser, görüşürüz. Arda o kardeşim, kurtaracağım seni. O hırsızları yakalayayım. Yanına geleceğim. Nerede bu hırsızlar, nerede? Hırsızlar, bulacağım ben sizi, bulacağım.
Sessiz ol sessiz. Şimdi Kerem komiser herkese haber vermiştir. Bizi aramaya çıkmışlardır onlar. Buradan sessizce çıkmamız lazım. Tamam la tamam la. Tamam ben sessizim. Zaten senin yüzünden oldu her şey. Her şey senin yüzünden geldi bizim başımıza. Niye vurdun ki sen Arda'yı? Kerem komiseri atıp gidecektik. Allah Allah ya. Ya tamam konuşup konuşup durma. Bir kere hata yaptık. Yapacak bir şey yok. Yürü yavaş yavaş sessiz sessiz gidelim buradan haydi. Tamam tamam arkandayım. Dikkat et bakalım. Etrafta kimse yok. Gel çabuk gel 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 haydi. Haydi gidelim buradan haydi çabuk çabuk kimse yakalamadan gidelim biz haydi. Çabuk ol.
Ulan ulan nerede bunlar ya? Neredeler ya? Nereye kaçtılar bunlar? Allah Allah. Ulan onları yakalamam lazım. Kaçırmamam lazım bu şehirden. Lan yoklar burada. Ha? Orada birileri var. Lan oğlum bunlar kaçıyor. Lan siz bittiniz lan. Sizsiniz demek Arda'yı vuran. Gelin lan buraya. Ulan bitirdim lan sizi, bitirdim lan. Durun lan orada. Hop. Lan nereye gidiyorsunuz oğlum? Nereye gidiyorsunuz?
Hüsamettin senin ne işin var burada Hüsamettin? Biz bir şey yapmadık. Hüsamettin vallahi biz bir şey yapmadık ya. Hepsini bu Mafya Talha yaptı, Mafya Talha. Ben bir şey yapmadım. Arda'yı da vuran oydu. Ulan ne çabuk sattın lan beni. Hainsin lan sana, hain.
Oğlum konuşmayın, beni dellendirmeyin, ben ikinizi de öldürürüm, haberiniz olsun tamam mı lan? Ulan siz nasıl Arda'yı kıydınız he? Siz iki dangalak nasıl Arda'yı kıydınız oğlum? Oğlum arkadaşıma yaptıklarınız cezasını çekeceksiniz lan. Bittiniz oğlum, siz bittiniz. Al lan, alın oğlum. İşte bu kadar.
Hüsamettin acaba halletti mi o işi? Ben de şu büyülü küreyi alayım da obsidiyeni onunla kazayım bari. Açılsın şurası. Heh. Ulan, ulan kurtaracağım seni Arda, merak etme. Kurtaracağım canım kay oğlum benim. Canım oğlum, kurtaracağım seni. Büyülü küreyi aldık. Haydi gidelim. Arda geliyorum kardeşim. Kurtaracağım seni, kurtaracağım. Babanın yanına götüreceğim sonra seni. Kurtaracağım Arda. Heh. Büyülü küreyi de aldık. Geldim Arda, geldim. Kurtaracağım oğlum seni, kurtaracağım. Haydi bakalım. Haydi bakalım, başlayalım kazmaya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arda iyi misin Arda, iyi misin oğlum?
İyiyim Kerem komiser, iyiyim. Ama bu yerde nefes alamıyorum. Yardım etmen lazım bana, yardım et.
Tamam Arda, tamam merak etme. Şimdi kurtaracağım seni.
Kerem komiser geldim Kerem komiser.
Ee, Hüsamettin sen misin? Hüsamettin geldi sonunda. Ne yaptın? Hallettin mi o işi sen?
Hallettim Kerem komiser, hallettim, merak etme sen. Onların icabına baktım. Tesla gunımla hepsini vurdum vurdum.
Şimdi Arda'yı kurtarmamız lazım oradan. Nasıl kurtaracağız bilmiyorum, çok aşağıda.
Merak etme Kerem komiser, o iş bende, kurtaracağım Arda'yı, kurtaracağım. Arda geldim canım arkadaşım, geldim, kurtaracağım seni buradan, merak etme. Teşekkür ederim Hüsamettin, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Ne demek canım arkadaşım, ne demek, biz arkadaşız, biz dostuz, biz bugünler için varız. Haydi sıkıntıdan çıkıyoruz. Kerem komiser kurtardım Arda'yı, kurtardım, merak etme.
Tamam evlat tamam. Hastaneye götür onu.
Tamam Kerem komiser, tamam gidiyoruz, haydi görüşürüz.
Hastaneye gideyim de Arda'nın ne durumda olduğunu öğreneyim. Umarım fakir orada değildir. Fakirin yüzüne bakamam yoksa. Hastanede mi acaba? Çok merak ediyorum durumu nasıl ya. Fakir orada değildir umarım.
Ulan Kerem komiser, neden böyle şeyleri haber vermiyorsun bana, neden ya? Seni gördüğüm yere pataklayacağım, pataklayacağım. Oğlum ya ölseydi? Ha? Kerem komiser gel lan buraya. Sen bana niye yalan attın Kerem komiser, niye? Böyle bir şeyin yalanı olmaz. O benim evladım Kerem komiser, evladım.
Haklısın fakir, haklısın. Arda geldi. Orada benim önüme kendini siper etti, siper.
Kerem komiser, yaptığın çok ayıptı Kerem komiser. Sen benim gözümden düştün. Git buradan Kerem komiser, git, istemiyorum seni, git.
Yeter fakir, vurma vurma, haklısın biliyorum. Haklısın fakir, haklısın ama Tamam, gidiyorum. Sen sakinleştiğin zaman ben tekrar gelirim.
Artık git buradan. Oğlumla beni baş başa bırak. Senin yüzünü görmek istemiyorum artık Kerem komiser, istemiyorum.
Haydi fakir, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar, Kerem komiserle küstüm. Eğer Kerem komiserle barışmamı istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.